Hoş geldiniz. Geçen videoda kas hafızası ve genel kültür ile kendimizi geliştirmekten bahsetmiştik. Konu buraya geldiği vakit öğrenmek için çok mu geç sorusunu sıkça duyuyoruz. Bu sorunun yanıtı ise büyük çoğunlukla hayır. Neden büyük çoğunlukla diyorum? Çünkü örneklerini vereceğim bazı durumlar için anatomik olarak veya yaşam koşulları açısından çok geç. Bu tarz öğretilerin dışında kalan durumlar için ise öğrenme süreci hayat boyu devam eden bir yolculuktur. Yaş bu yolculukta yalnızca bir sayı. Önce öğrenmek için geç olan edinimlerden bahsedelim. Önden hızlıca onları bitirelim. Tekvando gibi yüksek bacak esnekliği gerektiren bir spor için otuz yaş başlamak için çok geç. Yaşınız kaç olursa olsun kendi boyunuza her daim bir tekme atabilecek bir esnekliğiniz olabilir ama bunun ötesindeki yüksek esneklik gerektiren hareketler yapmak imkansıza yakın. Çünkü side split dediğimiz şipagat açmak beş on yaşında yapılabilecek bir hareket. Ergenlikten sonra tendonlar yavaş yavaş yerine oturduğu için yerleşik bir sistem kuruluyor. O saatten sonra başlayan belki bin kişide bir bu hareketi yapabilir. Bu side split hareketini yapmadan zaten çok yüksek tekmeler hayal. Aynı şekilde bale ve artistik jimnastik gibi yine yüksek esneklik ve kas hafızası gerektiren bir branşa başlamak için çok geç. otuz kırk yaşınızdan sonra başlayarak en fazla ters takla gibi temel hareketleri öğrenebilirsiniz. Bunun dışındaki yapacağınız çoğu sporda olimpiyat seviyesinde ağır siklet veya bir sporcu olmak için çok geç. Sadece bu bir avuç durum için öğrenmek için geç. Onun dışında koca bir hayat bizim önümüzde. Çünkü öğrenmenin temeli merak ve istektir. Merak öğrenme yolculuğundaki en önemli motivasyon kaynağı. Bu yüzden uzun vadede sürdürülebilir olması için sadece merakımız olan veya merakımızın olmadığı ama yüksek yetenekli olduğumuz alanlarda kendimizi geliştireceğiz. Çünkü yeteneğimiz yoksa sadece yeterli merak ile bile beyindeki o atıl kısmı doldurabiliriz. Nedeni ise merak kaynaklı bu öğrenim sürecini oyunlaştırabiliyor olmamız. Bu yüzden eğlenceli hale getirip öğrenebiliriz. Bu noktada yaşın bir önemi kalmıyor. Çünkü ortada ekstrem şartların sağlanması gereken fiziksel bir handikap yok. Aynı şekilde merakımız olmasa bile doğuştan gelen beyindeki doğru kablolama sonucu bulunan yatkınlık ile ileriki yaşlarda bile öğrenmek zorlayıcı olmuyor. Bu yüzden dediğim gibi ya merakınız olacak ya da yeteneğiniz. Bu kriterleri sağlamayan herhangi bir öğreti için uğraşmak tamamen vakit kaybıdır. Zaten geç başlayarak yeterince vakit kaybettik. İlginizin olmadığı ve yeteneksiz olduğunuz bir alanda kendinizi geliştirmeye çalışmayın. Bu az önce de söylediğim gibi uzun vadede sürdürülebilir bir eğitim türü değil. Her insan mutlaka en az bir alanda çok iyi olacak bir potansiyele sahip bir şekilde doğuyor. Bu yüzden mümkün olduğunca erken bir vakitte bu yeteneğin ne olduğunu keşfederek sadece o alana yönlenmek zorundayız. Bu şey bir basketbol ise ve öbür yandan matematiğiniz kötü ise onu düzeltmeye çalışmayı bırakın. Basketboldan devam. Özellikle genç yaşlar için daha önemli bu durum. Kafanızın basmadığı noktalarda genellikle ilginiz de olmaz zaten. Hayat size elma veriyorsa elmayı kullanın. Onu bir armuda dönüştürmeye çalışmayın. E çünkü en iyi elmacı olma potansiyeliniz var ama orta seviye bir armutçu bile olamayabilirsiniz. E sırf bu yüzden Finlandiya, Japonya gibi bu gezegendeki eğitimin en yüksek seviyede olduğu ülkelerde henüz anaokulunda çocuklara çizim, spor, matematik gibi pek çok şey yaptırılarak hangisine karşı ağır basan yeteneği, hangisine karşı negatif yeteneği olduklarını her bir öğrencileri için açığa çıkartıyor öğretmenleri. Böyle harika bir eğitim sistemleri var. O çocuk iyi resim yapıyorsa Daha o yaşta kendisini belli ediyor ve öğretmenleri o çocuğa rehber olarak güzel sanatlar alanında oryantasyonunu sağlıyorlar. Sadece o alana yönlendirmeye uğraşıyorlar. E, o çocuğun matematiği kötüyse kötü olan eksik yanını düzeltmekle uğraşmazlar. Bırak onu, yapabildiğine sarıl derler. Ve ileride bu doğru yönlendirilmiş olan çocuklar sadece potansiyellerinin peşinden gittikleri için hepsi kaçınılmaz olarak başarılı oluyor. E, bizdeki saçma sapan merkezi öğrenim sınavlarındaki gibi bu karikatür misali hadi hepiniz ağaca çıkın diyen bir eğitim sistemleri yok. E, sadece kuşla maymun ağaca çıksın, balıkla fok ve penguen yüzsün, köpekle fil de karada yarışsın diyebilen bir eğitim sistemleri var. E, ortada bir yarış olacaksa bile herkes kendi kulvarındaki sanatçı, sporcu, müzisyen ile yarıştırılıyor. E, çünkü piyano çalıyorsan ve fizikte negatif yeteneğin varsa senin rakibin bir piyanisttir, bir fizikçi değil. Bu bahsettiğim Finlandiya gibi ülkelerde o adam sayısal zekası düşükse gidip negatif yeteneğini nötrlemekle uğraşmaz veya uğraştırılmaz. Gider kaykaycı olur. Sen de onu Eurosport'ta havada yüz yirmi metre uçuyor diye ağzın açık madalya almasını izlersin. E çünkü o adamın yeteneksiz olduğu alanda zorunlu eğitim adı altında on sekiz yaşına kadar lise sona kadar kendisini kanıtlaması gereken beceremediği derslerle dolu bir sistemi yok. Ama senin sisteminde anlasan da anlamasan da reşit olana kadar mecbur tutulduğun bir sistem var. E o kaykaycı adam çocuk yaşta hayalinin peşinden gitmeye başlarken e sen mecburen o negatif yeteneğin olan matematik için dershaneye gideceksin. Sınavlara hazırlayan online eğitim uygulamalarına para ve zaman harcayacaksın. E yetmeyecek, evine gelmesi için özel matematik hocası tutacaksın. Hepsi ne için? Mutlak başarısız olduğun alanda kendine zaman kaybettirmek için. Bir fil olarak ağaca çıkmaya çalıştığının farkına var. Çünkü dediğim gibi doğarken herkes en az bir alanda çok iyi olabilecek bir yetenekle doğuyor. Ama aynı anda herkes bir o kadar da negatif yetenekli olduğu başka bir alanda doğuyor. O yüzden bu sıkıntılı eğitim sisteminde bir Japon'un aksine mecburen dişini sıkıp kafanın almadığı o derslere on sekiz yaşına kadar katlanacaksın ve o saatten sonra yeteneksiz olduğun alanda daha fazla vakit kaybedip o alanda derslerin olduğu bir meslek seçmeyeceksin. Mesleği sevsen bile dersi sevmiyorsun veya yeteneğin yok. beş altı yaşından beri sayısalın kötüyse, sözelin hep çok iyiyse doktor mühendis olma hayalini bırak. Denesen çok iyi bir konuşmacı olabileceksin. Belki en iyi müzisyenlerden birisi olacaksın. Ama okullardaki rehber öğretmenleri ne yazık ki ne olmak istediğini sana sorup senin olmak istediğin alana seni nasıl sokabilir onu düşünmeye kafa patlatıyorlar. Halbuki senin hangi alanda daha iyi olduğunu bilse ve seni ısrarla o alana yönlendirmekle uğraşsa ileride öyle bir açmazın içinde kendini bulmazsın. E çünkü on sekiz yaşında birisinin henüz tanımadığı bir dünyada doğru mesleği seçecek bir tecrübesi çoğu zaman yok. E bu yüzden zaten yirmi iki yirmi üç yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra pişman olup ikinci üniversiteyi okuyup kendisine daha cazip gelen bir mesleği yapsam mı diye işsiz bir şekilde ortalıkta dolaşıyor çoğunluk. Hatta birçoğu ilk üniversitenin sonunu bile görmüyor. Sıkılıp okulu ortada bırakıp bölüm değiştiriyor. Ne yazık ki burası Finlandiya, Japonya değil. Çok vakit kaybettik. Ya bu yüzden artık realist düşünerek ayaklarımızın yere basması gerekiyor. Ya bu da güncel Türkiye şartlarında otuz yaşından sonra bir maceraya atılıp yeni bir üniversite okuma lüksünüz yok demek.
Acı ama gerçek bu. otuz yaşınızdan sonra sıfırdan dört sene sadece teorik eğitim alıp o yaşta tecrübesiz halinizle tıpkı sonucun ilk bitirdiğiniz bölümde olduğu gibi mezun olunca iş bulup bulamayacağınız tam bir muamma iken böyle bir riske girilmez. İş bulsanız bile asgari ücretin birkaç bin T L üstüyle senelerce çalışıp zorlu şartlar altında sürüneceksiniz. Yani belli bir yaştan sonra öğrenmek için geç olan bir noktada Türkiye'de ikinci bir üniversite okumak. Bu noktada tek bir istisna var. O da mezun olunca işinizin garanti olacağı bir tanıdığınız varsa ki o da maaşlı çalışan sıfatında ise en az müdür. Onun dışında da sadece o işin koltuğuna bizzat patron niyetini size oturttukları senaryo için geçerli. Ki ona da güven olmuyor bu devirde. Etraf okulu bitir gel işin hazır deyip okul bitince size yan çizecek pek çok dangalak yakın akraba ile dolu. Yani güncel Türkiye şartlarında çok çok sağlam bir B planınız olmadan otuz yaşınızdan sonra ikinci üniversiteyi okumak delilik. Öğrenmek için çok geç olan kriterlerden birisi de dediğim gibi bu tarz belirli bir yaştan sonra karar verilen okulda öğrenilen eğitimler. E dikkat edin, meslek edindirme kursları demiyorum. E pek çok kültür sanat merkezinde ücretsiz çok güzel meslek kursları var. Ya burada verilen mesleklerin çoğunun yaştan bağımsız olarak hem bahsettiğim kas hafızası olan sanatları hem de genel kültür edinimlerinizi elde edebilirsiniz. E şunu sakın unutmayın, eğer müsabık bir sporcu olmak gibi gençlik gerektiren, yoğun bir aktivite gerektiren çok yüksek bir hedefiniz yoksa hiçbir savunma sporu, enstrüman, kültür sanat eğitimi veya yeni bir dil öğrenimi için yaşın bir önemi yok. Belli bir yaştan sonra insanın kafası almıyor, okuyor, beynine girmiyor gibi lafları oluşturan durumların arkasında çok büyük çoğunlukla tespit ettiğim iki bahane var. İlki sürmenaj olduğu için okudukları akıllarında kalmıyor ki bir süre kendisine yüklenmeyi bırakıp biraz tatile çıkıp uzaklaşsa sürmenaj geçiyor. Çünkü sürmenaj doğrudan yaşla ilgili değil, o yaşlar geçerken kendisine ne kadar yüklendiğinle ilgili gelişen, bıkkınlık kaynaklı gelişen kısa süreli bir rahatsızlıktır. İkincisi öğrenmek istedikleri konuda ilgilerinin olmamasına rağmen kendilerini o işi öğrenmede mecburi hissetmeleri kaynaklı yaşanan bir bıkkınlık var. O konuya karşı olan merak ve isteğindeki soğukluk sonucu beynin o konuya karşı zevk almaması durumunda yaşanıyor. Ki bu ikinci maddede anlattığım durumların hepsi aynı zamanda sürmenajın da gelişim nedenlerinden bir tanesi. Kişi ise bunu bu kafa bu yaşa kadar neler öğrendi, artık beynimde yeni bir şey öğrenecek yer yok, dolmuş artık kafa gibi bir bahane ile dile getiriyor. Halbuki mesele belleğin dolması değil ki genellikle bu kafam doldu artık benim diyen kişilerin hayatta sadece yapması gereken tek bir mesleği öğrenip o mesleği de doğru dürüst icra edemeyip müşterileri sürekli mağdur edip usta bir şekilde yapamadan emekli olup kahvede oturup ölümü bekleyenler olduğunu görüyoruz. yedi tane dil öğrenenlerin içinden çıkmıyor nedense bu doldu kafam artık diyenler. Bir tane mesleği yarım yamalak öğrenerek dolacak bir yapı değil beyin. O tipler yeter ki öğrenmek istesin. Beyin daha eski öğrenilen, birey için önemlilik derecesi nispeten daha düşük olan bilgileri ufaltıp sıkıştırarak kütüphanenin daha tozlu raflarına ufak bilgi yığın paketleri olarak gömüyor. Onlar da hiçbir zaman silinmez.
Sadece o raflardan tekrar ihtiyaç hasıl olduğunda ortaya çıkmak üzere orada daha düşük boyutlarda depolanır. Tekrar o öğretiye geri dönüldüğünde o büzülen yığın paketi tekrar genleşip açılır. Yavaş yavaş öğrenimler zihin seviyesine geri gelir. Ya bu süreç hem kas hafızası hem de genel kültür edinimleri için ortak. O yüzden çocukken bir süre yapıp uzun bir süre ara verdiğiniz öğretilere de geri dönmeniz için geç değil. O noktada da yaşın bir önemi yok. E yeter ki içinizde hala heves olsun. E sonuç olarak zamanla sürmenaj gibi akıl tutulmalarına ve öğrenim isteksizliğine düşmek istemiyorsanız yeteneğiniz veya hevesiniz olmayan bir disipline bulaşmayın. Dünya artık depresyon dünyası. E kimsenin hevesi olmayan bir disiplinde ustalık seviyesine gelene kadar irade gösterdiğini göremez olduk. E daha da kötüsü bunu denerseniz tükenmişlik yaşayıp ileride gerçekten hevesli olduğunuz bir kurs karşınıza çıkarsa onu tamamlayıp sizin için en hayırlısı olacak o noktada ustalık seviyesine gelene kadar sonunu getirebileceğiniz bir metanetiniz kalmayacak. E özetle saydığım birkaç istisnanın dışında öğrenmenin yaşla ilgisi yok. yetmiş yaşında da sıfırdan bir enstrüman öğrenebilirsiniz. Yeni bir dil öğrenmeye başlayabilirsiniz. Bu konuyu burada bitiriyorum. Bu konu hakkında anlatmam gereken her şeyi anlattım sanıyorum. E kanalımda bu tarz pek çok video var ama izleyenler videolarıma yorum yapmadıkları için seksenden fazla videom olduğu halde YouTube algoritması beni ana sayfaya çıkartmıyor. Siz bu videodan bir fayda gördüyseniz başkaları da faydalanabilsin diye videoyu beğenip yorum atarsanız algoritma kanalımı daha çok kişiye önerebilir. Merak ederseniz kanalımda bunun gibi bilgilendirici videolar mevcut. İlginizi çekerse beklerim.